Bu hafta kriptoda neler olmadı ki? F E D kararı, Tether'dan yeni Stablecoin duyurusu, S E C tarafında dev adım, Trump'ın açıklamaları ve dünya çapında kripto düzenlemeleri hepsi üç dakika içerisinde burada olacak. İlk haberimiz Fed'in faiz kararıyla ilgili. F E D faizleri sabit bıraktı ve iki F E D yöneticisi buna itiraz etti. Trump ise Eylül'de faiz indirimi duyduğunu açıkladı. Beyaz Saray dijital varlık raporu yayınlandı. Özetleyecek olursak kriptolar hazineye ait özel bir birimle yönetilecek, uzun vadeli saklama hizmetleri öncelikli bir plana getirilecek, suç gelirlerinden elde edilen kripto paralar kullanılacak ve yeni alımlar devlete ek maliyet getirmeyecek. Bu sayede de A B D kriptoya büyük bir adım attı. Hazine Bakanı Bessent ise kripto konusunda vites yükseltti ve kriptonun altın çağı başladı dedi. Tether A B D için yeni bir Stablecoin çıkaracağını duyurdu ve yakında bu stablecoin'in çıkması planlanıyor. Çin ve A B D arasındaki gerilim devam ederken bir anlaşma geldi ve vergilerdeki duraksamayı doksan gün daha uzatma konusunda anlaştılar. Trump Bitcoin'in harika bir şey olduğunu söyledi. PayPal tarafında ise A B D için kripto ödemeleri başladı. Artık A B D vatandaşları kolaylıkla kripto para ödemelerini gerçekleştirebilecek. Visa tarafında ise üç farklı stablecoin'in desteklendiği duyuruldu. Trump tüm dünyaya vergi uygulayacağını söyledi ve dünyanın geri kalanına tarife gelecek açıklamalarında bulundu. Nasdaq'ta listeli olan bir şirket B N B hazine stratejisi oluşturmak için bir nokta yirmi beş milyar dolarlık bir teklif başlattı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Rockbank, Bitpanda ile kripto için ortaklık kurdu. Bakkt Holdings kripto odaklı bir şirket haline gelmeyi düşünüyor ve yetmiş beş milyon dolarlık Bitcoin alım planını duyurdu. Avrupa Birliği'nden dev bir A I anlaşması geldi ve kırk milyar euroluk çip siparişi verilecek. eToro, Ethereum üzerinde tokenleştirilmiş hisse senetlerini sunacağını açıkladı. Cezayir'den ise tüm dünyanın aksine bir yasak geldi ve Bitcoin dahil olmak üzere tüm sanal varlıklar ve borsalar yasaklandı. S E C tarafında E T F'lerin doğrudan Bitcoin ve Ethereum ile işlem yapmasına izin verildi. Bu bir ciddi dönüm noktası olarak tarihe geçiyor arkadaşlar. Hisseler artık doğrudan kriptoyla alınıp satılabilecek. Yine S E C Başkanı Paul Atkins sadece ayak uydurmayacağız, lider olacağız açıklamalarında bulundu. S E C tarafında da vizyon yavaş yavaş oluşuyor arkadaşlar. Yine S E C tarafından menkul kıymetlerin kriptoya entegre olması için bir hareket başlatıldı. Ayrıca Paul Atkins, Wall Street ve Silikon Vadisi şirketlerinin tokenizasyon için S E C'e başvuruda bulunduğunu söyledi. Ayrıca S E C ülke genelinde kripto toplantıları düzenleyeceğini açıkladı. BlackRock stablecoin'lerin gelecek ödeme yöntemi olduğunu açıkladı. Yani artık kendileri de Ethereum ve Bitcoin haricinde stablecoin'lere ilgi duyabilir. Türk şirketi Martı Nakit rezervlerinin yüzde yirmisini Bitcoin alımı için kullanacağını açıkladı. J P Morgan ve Coinbase ortaklığı genişliyor. Artık kripto için yeni bir ortaklık kurdular ve alım satımı kullanıcılara daha kolay bir hale getirmek için çalışıyorlar. Trump Hindistan'a yüzde yirmi beş gümrük vergisi duyurdu. Ayrıca Rusya'dan enerji ve askeri teçhizat alımına da ceza uygulayacağını açıkladı. Halka açık şirket olan Nexus, Ethereum hazine stratejisi geliştirmek için iki yüz milyon dolar topladı. Yine Phoenix Group da yüz elli milyon dolarlık Bitcoin tahvili kuracak. Coinbase, Amerikalı vatandaşlar için tokenleştirilmiş hisse ve tahmin piyasası sunacak. İngiltere kripto E T N'lerine perakende erişimi açacağını duyurdu. A B D ve Rusya arasındaki gerilim de yavaş yavaş artıyor. Trump iki nükleer denizaltının Rusya yakınlarındaki bölgeye konuşlandırılmasını emretti. Son olarak güncel Bitcoin Ethereum fiyatına bakalım. Bitcoin şu anda yüz on üç bin altı yüz yetmiş dokuz dolar, Ethereum ise üç bin dört yüz altmış iki dolar civarında geziyor. Kriptoda yine dolu bir haftayı geride bıraktık. Sizin en çok dikkatinizi çeken haberi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.